Zikrullah'ın sevabı nedir? 1'e 70 bindir. Çok büyük. 1'e 70 bin. Zikrullah'ı aşikare duyulabilen sesle, yani zikri cehri yaparsan 1'e 70 bindir. İçinden yaparsan, zikrin üç şekilde yapılabiliyor zikir. Yüksek sesle Allah Allah veya la ilahe illallah, la ilahe illallah diyor. Bu zikri cehri. Ya da namazda, öğle namazında sureleri okur gibi fısıl fısıl. Bu da zikri hafi. Fıs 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 fıs, yavaşça kendisi duyacak kadar. Bu zikri hafi. Bir de zikri kalbi vardır. Hiç ağzından ses çıkmıyor, dudağı kıpırdamıyor, kulağını dayasa bile kimse ses duymaz, içinden Allah diyor. Bu da bir çeşit zikirdir. Var yani. Masal değil, hikaye değil, oluyor. Böyle zikir var. Efendim. Bunun sevabı aşikare yapılan, cehri yapılan zikirden kalbi yapılan zikir 70 kat daha fazladır. Yani 70 binin 70 katı 4 milyon 900 bin mislidir zikrullah'ın mükafatı. O halde demek ki zamanımızı, hatta çalışırkenki zamanımızı mümkünse zikirle geçirmeliyiz. Peygamber Efendimiz'e sordular, hangi mücahit sevap bakımından daha çok? Mücahedesini yaparken zikreden daha üstündür dedi. Hah, şimdi anladık, dedelerimiz neden düşmana Allah Allah diye hücum ediyormuş. Zikrederek cihadını yapıyor, işte o en üstün. Aynı şekilde sordular, hangi oruçlunun orucu daha sevaplıdır? Zikrullahlı olan. Hangi hacının haccı daha makbuldür? Zikrullahlı olan. Hangi namaz kılanın namazı daha makbuldür? Zikrullahlı olan. Yani herhangi bir ibadet zikrullahlıysa sevabı çok oluyor. Demek ki ibadette bile zikirli olabilir insan, iş yerinde de zikirli olur. Diyorlar ki bizim büyüklerimiz, eli kârda, gönlü yârda. Kâr ne demek? Orta Asya Türkçesiyle iş demek. Kâr, yani kazanç manasına değil, kâr, iş demek. Sorarlar Farsçada. Çe ne demek? Mikuni yapıyorsun. Yani biz kârı ticarette yapılan kazanç manasına alıyoruz. O manaya değil, iş demek. Eli kârda, eli işte yani sanatkarsa, bakır dövüyorsa takka tukka takka tukka takka tukka, yani bakırı dövüyor, devam ediyor. Eli kârda, gönlü yarda. Kim bunun yarı? Allah. Yani ne yapıyor? Allah Allah diyor. Takka tuku tuku, takka tuku tuku, Allah Allah Allah, Allah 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 devam ediyor. Heh.
Böyle olabilir. Yürüdüğü zaman olabilir. Efendim oturduğu zaman olabilir. Yattığı zaman olabilir. Peygamber Efendimiz yatarken dualar ederdi. Yattığı sırada dua ederdi. Uyandığı zaman dua ederdi. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ kıyamen ve kuuden ve alâ cunubihim. Yani kıyamen ayakta, kuuden oturarak ve alâ cunubihim yanına yaslanmış, uzanmış olduğu halde. Zikir her şekilde yapılır. Zikirsiz geçen zamana ahirette pişman olacaklar. Niye o vakti zikirsiz geçirdik diye. Cennette de pişman olacaklar. Cennet ehli cennete girdiği zaman çok memnun olacak. Bahtiyar olacak, mutlu olacak. Hatta Allah-u Teala Hazretleri soracak. Gel kulum, nasıl memnun musun? Cennetten memnun musun verdiğim nimetlerle? Nasıl memnun olmayayım? Ya Rabbi, her şey var. Ne dilersem oluyor. Çok memnunum. Daha başka bir şey ister misin? Ne isteyeyim ya Rabbi diyecek. Yani gözlerin görmediği, <clears throat> kulakların duymadığı, hatıra hayale gelmeyen, anlatılsa da tam böyle görmeden anlaşılmayan güzellikler var cennette. Cennette la havfun aleyhim ve lahum yahzenun. Korku yok. Mahzun olmak da yok. Bir şey var, cennet ehli de, cennetteki insanlar da dünyadayken zikirsiz geçirdikleri zamana hayıflanacaklar. Neden? Zikirle geçirdikleri zamanın mükafatının çok olduğunu gördüğü için. Onun için tavsiye ediyorum. Yolda yürüyorsunuz. Tramvay, otobüs neyse gidiyorsunuz. Yolda yürüyorsunuz. Ne var? Allah de. La ilahe illallah de. Elinde tesbih veya yok, çanta var, elim müsait değil, tamam. Tesbihsiz Allah de, la ilahe illallah de, sevap kazan. Attığın her adımdan sevap kazan. Çalışıyorsun. Çalışan nasıl çalışır? Ben bazı çalışanlar gördüm, türkü tutturuyor. Anadolu türkülerinden, şarkılardan türkü tutturuyor. Kimisi ıslık çalıyor. Fırçayı duvara sürüyor, bir taraftan ıslık çalıyor. Sen de Allah de. O onu yapıyor, sen de Allah de. Yani o ona bak ücret de almayacak. Şarkı söylediğine, ıslık çaldığına, ıslık zaten şeytanın şeyiymiş. O doğru bir şey değil. Ona ücret de almayacak. Sen Allah dedikçe sevap kazan. Süleyman Çelebi ne diyor Mevlidinde? Her nefeste Allah adın de müdam. Müdam ne demek? Daimi demek. Daima demek. Her nefeste Allah adın de müdam. Hiç aklınıza takılmadı mı bu söz? Allah Allah. Her nefeste Allah diyeceğim. Başka yapılacak iş yok mu? Diye takılmadı mı aklınıza? Takılmıştır. Takılacak bir söz çünkü. Üzerinde düşünülecek bir söz. Her nefeste Allah adın de Allah adıyla olur her iş tamam. Var mı her nefeste Allah diyen? Her nefeste bir defa değil, birçok defa Allah diyenler var. Ben şu gözümle gördüm, şu kulağımla duydum. Uyurken Allah diyen var. Hocamız rahmetullahi aleyhle bir yerdeyiz. O bir yerde şöyle yatıyor. Ben de yolcuyuz yani yolculuk hali. Orada yatıyor. Yattı, uyudu, horlamaya başladı. Uyudu kesin. Horluyor. Derin bir uyku, yorgun, ihtiyar. Horluyor fakat bir taraftan da mübarekten Allah, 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 Allah diye muntazam ses geliyor. Kesin. Yani şu kulaklarıma duydum. Hayal değil. Öyle şey değil. Oluyor. Yani erbabı o noktaya ulaşıyor. İzmir'de bir zatın ziyaretine gittik. Allah rahmet eylesin. Şimdi karşımdaki şahıs bir taraftan benimle konuşuyor, bir taraftan Allah Allah diyor. Ama benimle konuşması Allah Allah demesini engellemiyor. Yani o fondan geliyor. Hani fon musikisi derler. Hani diyelim ki fondan bir ilahi söyleniyor, adam da çıkmış şiir okuyor. Necip Fazıl'ın bir şiirini okuyor mesela. Fondakini de arada duyuyorsun ama asıl Necip Fazıl'ın şiirini okuyor değil mi? Onun gibi. Bir taraftan benimle konuşuyor, bir taraftan fondan zikir geliyor. Oluyor. Demek ki Allah'ın emrini tutan, Resulullah'ın tavsiyesine uyan insanlar zamanının bir saniyesini bile boş geçirmeme, her nefeste Allah demeye ulaşabiliyorlar. O zaman pişman olmayacak. Ahirette çok yüksek mertebeye ulaşacak. Bir insan günde 100 defa Allah derse, La ilahe illallah derse, mahşer yerine yüzü dolunay gibi aydın gelir. Hiç kimse ondan daha yüksek mertebeye çıkamaz, ondan çok la ilahe illallah diyen müstesna diyor. Zamanınızı boş geçirmeyin. Hayatınızın kıymetini bilin, ahirette hazırlanın.